Birinci Dünya Savaşı e, ünitemiz başlığımızla ilgili özür dilerim bir sorumuz. Sorumuz şu şekilde. İngiliz belgelerine göre Osmanlı Devleti'nin bir Dünya Savaşı'na girmesi savaşı üç yıl uzatmıştır. Bu durumun yaşanmasında aşağıdaki cephelerden hangisinin etkisinin büyük olduğu söylenebilir? A. Kanal, B. Kafkasya, C. Çanakkale, D. Suriye, Filistin, E. Galiçya. Değerli arkadaşlar, tabii ki Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesi cephe sayısını artırdığı için Birinci Dünya Savaşı'nın uzamasında etkilidir. Ancak önemli olan cephe sayısından ziyade Osmanlı'nın direniş gücünün ortaya çıkması ve İtilaf devletleri dediğimiz devletlere zarar vermesidir. İşte verilen cephelerimizden Çanakkale cephemizde Osmanlı Devleti İngiliz ve Fransız güçlerini ağır bir yenilgiye uğratmış ve e, dünya tarihine emperyalizmin ilk büyük yenilgisini e, yazdırmıştır. Çanakkale cephesinin kazanılması Rusya'da, Çarlık Rusya'da devrim, Bolşevik devrimine neden olduğu için İtilaf devletleri önemli bir dostlarından, yani Çarlık Rusya'dan olmuşlar. Rusya savaştan, yeni Rusya, Sovyet Rusya savaştan çekilmiştir. İşte bu durumda Birinci Dünya Savaşı'nın üç yıl daha uzamasına neden olmuştur. Tabi burada verilen cephelerimizde zaten Osmanlı Devleti Kanal cephesinde yenilgi almıştır. Bir savunma cephesi. Suriye-Filistin cephesinde yine bir yenilgi almıştır. Galiçya cephesinde başarılı olmuştur. Zaten Galiçya cephesi Osmanlı'nın toprakları dışındaki savaştı. Dostlarına yardım cephesidir. Kafkasya cephesi taarruz cephemiz olsa bile büyük bir başarısızlık e, yaşadık arkadaşlar. Kafkasya cephesinde hatırlayın. Sarıkamış faciasında Genelkurmay'ın e, belirttiği rakamlara göre doksan bin civarında askerimiz şehit oldu. Evet, bu sorumuzun cevabı savaşı uzatan Çanakkale cephesidir. E, karşımıza basit bir soru olarak her zaman gelebilir.